Sizce bunda ne gibi bir rahatsızlık olabilir? Bisikletin sahibi bu girişte oturuyor. Ancak kilidi nereye vurmuş? Öteki apartmanın demirine vurmuş kilidi. Şimdi göreceksiniz ve hemen not bırakılmış. Yazıcıdan yazılmış, yazıcıdan çıkarılmış, yağmur yağabilir diye folyonun içine konulmuş, bisiklete eklenmiş. Şimdi göstereceğim. Şimdi burası bu sokağın 6 numara girişi. Bu bisikletin sahibi muhtemelen burada oturuyor. Bu girişte oturuyor. Ve bisikletini buraya neye bağlamış? Tabii ki güvenceye almış, kilidi bağlamış ve not bırakılmış. Notta ne diyor? Bu demir örgü, korkuluk her ne ise diğer eve ait. Yani bu taraftaki 4 numaraya ait. Yani bisikletinizi buraya bırakabilirsiniz ama burası 4 numaraya ait olduğu için oraya kilidi vurmayın. Çünkü bağlamış ya. Yani bu kadar olmaz ya. Ne olacak ki? Hani kilit oraya zarar mı veriyor? Anlamadım ki. Kendi girişleri orada. Yani buranın girişi rahatsız etmiyor. Bilmiyorum, anlamadım. Yani ben gerçekten Almanları çözmeye çalışıyorum. Ne gerek var? Adam gelmiş buraya bırakmış. Masum bir şekilde hemen lütfen böyle bir şey yapmayın. Yani kilidi buraya takmayın.